Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Jimmy ile gene Jimmy ile oynamaya devam ve helikopterle bir şey yapacağız. Hadi gelin bakalım neler yapabiliriz. Koşsana oğlum. Jimmy'miz burada. Baksana. Neyse bakmasın veya C ile bakar belki. Ben oraya dönüyorum, o oraya dönüyor. Neyse. Dönsün istediği kadar. Şimdi biz şuraya bir gidelim. Uçurmaya başlayalım. Tamam. Daha deminki videomu da izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bir şeyin evine bakalım. Trevor'ın. Daha deminki videomda da bakmıştık. Trevor'ın evi neredeydi? Bakayım. Burada değil, şurada değil, orada değil. Trevor'ın evi nerede? Gizem. Hay. Ben bunu bir yok edeyim arkadaşlar. Denize, denize bir yere atayım. Patladı zaten. Çık şunun içinden hemen. Hemen koş koş koş. Koş koş koş. Yanma sakın. Neyse ben garaja bir gideyim. Gene. Alayım şuradan helikopteri. Daha deminki videomda Jimmy yapmıştık. Şimdi Jimmy, Trevor, Jimmy, Trevor. Ben başka bir karaktere geçeceğim. Arkadaşlar <laughs> karakter biraz saçma oldu ama Tracy oldum. Dur bir dakika, şuradaki erkeklerin yanına gideyim. Acaba bir tane çarpacağım şöyle. Kızım diye bir şey derler mi? Aga be. Lan sen kıza el kaldırdın mı? Neyse arkadaşlar, Tracy boş verin. Arkadaşlar Lamar oldum. Bence güzel karakter yani, iyi. Biliyorsunuz Franklin'in arkadaşı.
Selamun aleyküm dayı. Dayı niye düşürüyorsun dayı? Dayı vurursan vurursan seni polise şikayet ederim. Bak vurursan seni polise şikayet ederim. Vurursan seni polise şikayet ederim. Edevim. Edevim. Edevim dedim sana. Polise şikayet ederim. Polise şikayet ederim. Polise şikayet ederim. Neyse, polise şikayet ederim. Şu ya şu cama grizim tuttu. Normalde bu camlar aynı gerçek hayattaki gibi kırılıyor ya. Ya niye kırılmıyorsun kardeşim? Ben kırmaya çalışıyorum şu an. Ama böyle kırarım. Ya çok severim ben bunları böyle yapmayı. Geçenki videomdaki gibi Trevor'la falan Michael'la arayıp yaptığım gibi böyle yapabilirim de şu berber shop niye açılmıyor? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu Coca-Cola amblemini şimdi şuradaki sandalyeler var. Onların üstüne atla, atlayamadık. Şunun üstüne atla, atlayamadık. Atla, atlayamadık. Zaten yapacağım sandalyelere buydu da neyse. Şu çöp kovasının içine girer miyim? Girersin diyenler yorum atsın, giremezsin diyenler like atsın, sayımızı bilelim. Evet. E, girebildim mi? Arkadaşlar niye girilmiyor? Tam üstünde duruyorum. Ama girdim sayılır. Üstüne düştüm çünkü. Girdim. Ve like atanlar kazandı. Ay ay, onun içine girecektim. Niye böyle oldu? Oğlum tekme de atamıyorum lan. <laughs> Şaka bir yana. Neyse şu. Bir dakika. Şunu devir. Çöp kovası mıymış o? Aha böyle. Aha şöyle. Bunu yaptım. Şunu götürdüm. Wow. Neyse, çakıra bağladık. Esselamun aleyküm kardeşler. Bu cam gene mi öyle? Oğlum satıcı nerede lan? Dağıtırım burayı. Satıcı nerede? Satıcı nerede? Ben belki bir şey almak istiyorum. Satıcı nerede? Satıcı nerede? Hemen söyleyin, satıcı nerede?
Ben bir geliyorum. Burada birkaç işim var. Arkadaşlar C dört ile doldurdum ama şimdi ne kadar patlar bilmiyorum. Geliyor. Ne oldu orada? Aa, ne olmuş buraya? Polis geliyor. Ben polisten bir kurtulayım. Arkadaşlar polislerden kurtuldum. Kurtulmadan önce mekana birkaç şey daha yapmıştım da şimdi gözükmez. A T M'den para çekebilir miyim? Para çekebilir miyim? Neyse boş verin parayı. Zıpla şunun üstüne. Niye zıplanmıyor? Heh. Hop. Çok günah bir şey olduğu için bunları kırmam lazım. Kır şunu. Kır şunları. Kır şunları. Kırıp geliyorum.